Evet arkadaşlar, şu anda bu az önce bahsettiğim döneri aldım Türk bakkalından, şeyden yani döner dükkanından. Fiyatlar tabii biraz yüksek ama onlar <clears throat> burada normal yani. İstanbul İdris. Ee, döner altı euro. Fiyatları altı euro. İşte ekstra bir şey koyarsan yine artıyor fiyatlar. Gayet güzel, temiz çalışan bir yer. Şimdi az önce e, video yaptım ya. Buraya geldim. Ee, bir de dedim döneri göstereyim. Yani döner altı euro ama e, gayet malzemesi çok. Şeyler çok temiz. E, taze doğranmış. Yani meyve, sebzeleri falan var içerisinde gayet. Bence sağlıklı bir yiyecek yani. Döner sağlıklı bir yiyecek gerçekten. İçerisinde hem sebze var, et var, ekmek var. Yani çok güzel bir kombinasyon uyarlamışlar. Bu Türklerin icadı burada. Bütün Avrupa'ya yayıldı yani.